YouTube'a yani. Şimdi arkadaşlar şöyle bir tanecik yüz altmış beş hertz bir M S güzel bir monitörümüz var.
Evet.
Bayağıdır size bir şeyler göstermiyordum. Bugün yine ViewSonic'in V X yirmi yedi on sekiz P C M H D modeline bir bakacağız şöyle.
Ben şöyle şey yapayım.
Kaldır kanka.
Tabii.
Zor oluyor bunları da çıkartmak ha. Elini araya sok şöyle. Hop.
Soktum ben tam. Kartonu aşağı indir.
Hop piston aşağı indi.
En sevdiğim kutu açılımı ya.
Çek çek çek.
Bayılıyorum.
Sonra aşağı.
Tamam. Ne olur ne olmaz.
Ah! <laughs> Ayağıma geldi kanka.
Sen ne yaptın?
Benim ayağıma düştü ya.
Tam düşen parça. He tamam, monitör aşağı.
Şurası ayağıma geldi beyler ya.
Tamam tamam bir şey, adam ölmedi, devam edin.
Tırnak kırılır en kötü.
Bu monitör kaç inç abi?
Of.
Adam ölmedi, devam edin de Diren abi.
yirmi yedi inç Melih.
Çok acıyor mu?
Yok.
Can tabi hayattasın, bizimle kal abi, devam et.
Anam monitör düşmesin de. Bunu nasıl şey yapalım? Şöyle.
Bunun şöyle bir ayağı var. Bu çok önemli. Deli gibi yer kaplarsa klavyeyi koyacak yer olmuyor.
Evet.
Sok.
<laughs>
<laughs> Sonic G G herhalde.
Ne?
Açacağınız kutuya da diyecek ViewSonic.
Abi çok sağlam yapmışlar.
İşte güç kablosu falan standart H D M I'ler bileşenler, onları göstermeme gerek yok.
Evet. Şimdi ayağına bir şey düşmesin. Dikkatli aç şimdi.
Aa!
Ama dedim sana.
Kanka sikeceğim ama yapacağın işi ya.
Lan sen.
Nasıl ayağıma denk geliyor? Ayarladın mı kanka?
Abi ben nasıl ayarlayayım? Sen o tarafa geçtin. Buradan neden açmıyorsun?
Abi o kadar belliydi ki onun ayağına düşeceği bu arada.
Şu düştü ayağıma ya. Gözüktü mü?
Abi çok belliydi onun düşeceği, yemin ediyorum.
Kanka ayağım acıyor, aynı yere düştü.
Abi aynı yere düştü değil mi?
Ben, <laughs> ben yemin ediyorum çok belliydi ama.
Adaptör ayağıma düştü arkadaşlar.
ViewSonic.
Tık diye düştü şöyle.
Vallahi bizlik durum yok. Şunu şöyle çekelim.
Ya.
Evet abi Allah aşkına dur.
Arkadaşlar bunun kablosuz elektrik alanları yok.
Bırak bak.
Ben, ben sen aç kanka, ben daha ellemeyeceğim.
Aman bırak aman tut yanlarını. Tut. Ne olur ne olmaz.
Dünyanın en kötü kutu açılımı.
Bak burada düşürürsek.
Kutuyu da ters açmışlar.
Tamam ben o yüzden bunu ben alayım.
Helal olsun.
Ne olur ne olmaz. Ben sana... Oo, kört monitörmüş.
Evet.
Güzel.
Fiyatı da uygun.
Sen, sen ben şöyle kucağımda bunu. Sakin sakin. Görünüyor mu kamerada? Bunu buradan çıkarsak yeter. Allah Allah.
Aya ayağım sızlıyor biliyor musun?
Abi sızlar.
İnanılmaz. Normalde bir şey iki defa ters açınca düzelmesi lazım. Yine düzeltemediler.
Asma.
Kanka U S B kablo sokmak gibiydi.
Şu şekilde.
Şurada özellikleri de var.
Bırakıyorum bak. Bunu düşürme.
Bırak bırak. yirmi yedi inç arkadaşlar.
Tamam.
altmış dokuz santim yani kendisi. Bunun ayaklarını bir tak bakalım hadi. Aşağıda gene şurada panelimiz var. İstediğiniz ayarları yapabileceğiniz. En önemli özelliği işte yüz kırk dört yerine yüz altmış beş hertz ve B M S. Yani çok düşük gecikmesi var kendisinin.
Çok pürüzsüz.
Tak bakalım ayaklarını. Evet, pürüzsüz şimdilik. Şu kağıdı da açalım. Bunu da çekilişe koyarım ben ya. Evde ihtiyacımız yok yani. Tanıtayım diye gönderdiler ama.
Oo, alırız.
Aa bu arada arkadaşlar göstereyim size yeni neler geliyor çekilişe. Şunu bir tutsam yap, yapmaya çalış.
Sen bana ver, ben bunları ayarlayayım.
Ben de getirsene diren şeyleri. Yeni itemlarımızı. Müthiş M S I kankamın gönderdiği ekran kartları, laptoplar.
Onlar da geldi. Milli Piyango başvurusu da yapılıyor. Onu yakında duyururuz. Yok. Çekiliş izni bir senede çıkmıyor lan. Manyak. on dört gün sürer maksimum. Bu da doğum günü hediyesi. Rick and Morty tişörtü geldi bana. Ondan sonracığıma ne geldi? Bir, bir sürü hediye geldi ya bana. Şöyle bir şey geldi. Bu havada duruyormuş gibi olan bir dünya dönüyor. Böyle bir araba geldi abi. Ama üç yüz altmış takla atabiliyor bu da. Bak lastikleri şöyle çalışıyor arabanın. İkisi aynı anda üç yüz altmış takla atabiliyor yolda giderken. Her yere dönebilen bir şey. Çok zevkli. Kumandalı. Ondan sonra bayağı bir şey geldi ya. Hediye çizimler geldi. Ben benim çok istediğim bir şey vardı, ondan geldi. Yok değil mi? Bu mesela tuzluk abi. Şuradan basınca otomatik öğütüyor. Aşağıda da feneri de var. Gece mesela bir yemeğe tuz dökerken hem görüyorsun hem otomatik yeni öğütülmüş taze tuz.
Oo, oh, oh, oh.
Oğlum yardım edin lan.
Hop.
Bu yeni gelenler daha hiç açılmamışlar baksana.
Of, gıcır gıcır.
Of.
Arkadaşlar, hayvani bir laptop.
Oh.
Daha sonra anlatırım size içindekileri. Kaç hertz mi var içinde, üç bin seksen mi var, nasıl bir laptop, kaç on bin lira ediyor, ondan bahsedeceğim. Birinin zor taşıdığı.
Abi. Daha baksana birbirlerini jelatinden ayırmamışız.
Evet. Oh. Bunlar üç bin altmış. on kağıt falan tanesi. altmış kağıt sırf burada elimde tuttuğum şeyler şu an arkadaşlar.
Burada bir vida.
on iki gigabaytlık versiyonu bir de. Onu da söylemiş olayım. Aa, içiniz gitti değil mi? Oy, işte bunlar sizin olacak beyler. İnşallah ihtiyacı olana çıkar.
Oy.
GeForce R T X üç bin altmış Gaming X on iki gigabaytlık versiyonu M S I'ın.
Harbi oy bu arada.
Onlara da çok teşekkür ederim. Biliyorsunuz ilk bilgisayarımı da onlar almıştı, seneler önce ayarlamışlardı. Daimi dostlarımızdan, sponsorlarımızdan geldi.
Getir abi. Gel abi gel.
Ha.
Oraya bırakma bak düşer.
Ya. Oh shit.
<laughs> Böyle de bir şey geldi.
Oh.
Oğlum sen ya hayır manyak mısın?
Oo.
Ah.
Adam Anons sen hafife aldın ha.
Şöyle bir şey daha var arkadaşlar. kırk kilo bu elimde tuttuğum şey. O yüzden çok zorlandım.
Oh.
Açı yakalayamadım yani.
Şöyle bir koltuklamışlar bizi.
Şöyle. Evet. Gaming chair'ımız var burada. dört bin liraya falan satılıyor değil mi bu da? Ya gelen her şey değerli olacak.
Evet, evet. dört beş bin lira hatta neredeyse.
Ondan sonra yani şunlardan da koyacağım ben içine.
Yuvarla yukarı.
Alp kullanıyor evde mesela, şu an kahve var bunun içinde. Fireflux'ın. <laughs> Fokus yavrum buraya. Çek kafayı Diren, hop. Böyle güzel termoslarımız da var.
Ananı s- telefona gitti.
Ne oldu lan?
Ya sen ne yapıyorsun?
Ya kanka çok doluymuş ya.
E kanka iç, içtiğim şey. Ya manyak ya.
Allah sen belanı vermesin.
Allah Allah.
Bir sakarlık aurası var bende şu anda ya.
Evet ya bugün. Ben bunu bu kurunca kaç metre oluyor?
Senin elektronik çakmağın ıslandı.
Ne? Benim bir şeyim ıslandı mı?
Bak sikerim ha.
Çalışıyordur dur.
Oğlum hediye aldım ben son. Lan elektrik basma manyak.
Çalışıyordur. Çarpmam çarpar mı o kadar?
Çarpar. Küçük çarpar. Senin bir tane şey vardı ya, el bombası.
Dur şöyle basacağım. Görmem lazım çalışıp çalışmadığını.
Tamam çalışıyor.
Of.
Özel adama zippo aldık.
Evet.
Cantu abi bu kurunca yatak mı oluyor?
Kanka.
Gaming yatak mı bu anasını?
Ben şuraya <laughs> gaming yatak.
Kurulmamış hali küçük olması lazım değil mi abi?
Diren, Diren biz onu deneyelim kanka kurup.
Kanka ben buna çöküyordum. Ben buna çöküyordum.
Yapma be.
Cantu abi izin vermedi bana.
Hadi be.
Abi benim göt buna sığar dedi.
Baba yap, yapacak bir şey yok.
Oğlum ben de ona çökeceğim dedikte çok mutluydum
<laughs> Bunu dedi ben... Yok.
Şu an yok bu arada çekiliş ya.
lan.
Yazıyorsunuz da biz içindeki şeyleri kanıtıyor.
Benim koltuğun halini biliyorsunuz beyler.
Kanka buna çökemiyoruz mu?
Çökemiyoruz kanka.
Değil mi be? Çöksek iyiydi.
Hallettin mi Alp'im?
Vallahi.
Zıvap da çıktı yaptım ona.
Zubat da çıktı, ver bakalım.
Kardeşim benim.
Ya sağlam yaptın değil mi? Harbi kırılacak gibi.
Sağlam yaptım da bak korkutuyor beni.
Tamam bırak bırak bırak.
E, tutma gene de oradan sen abi.
Tamam.
Bağlantı yeri ya.
Girişlerini de göstereyim arkasındaki. Böyle bir monitörümüz arkadaşlar. Tekrar yirmi yedi inçte B M S yüz altmış beş hertz. Kağıdını da soyalım hadi ya.
Söyleyeceğim mi?
Valla zevkli oluyor.
Hayır hayır.
Niye?
Kazanan arkadaş helal etsin, soyuyoruz biz bunu.
Ya bence kızmaz ya.
Kızmaz kızmaz.
Yok be ne kızacak. Soy soy.
Neyse neyse adam gibi verelim böyle olsun olsun.
Ya bu yayının klibi, buranın klibini yollarız bunu kazana. Kağıda yazarız.
Tamam sen bunu geri çocuklardan birine ver, kapatıp kutuya koyacak.
<laughs> Link olur.
Tabii. Kanka. Nasıl yapacağız bunu?
Ha konulur kanka, bırak. Konu koyarız, yayından sonra.
Burada dursun değil mi? Aynen.
Kahve döküldü. Ayağıma monitör şey adaptörü düştü.
Sen ne olduğunu biliyor musun Diren az önce?
Monitörün ayağa girdi.
Gördüm.
Ne var ne yok hepsini ayağına düşürdü reis.
Çok çok belliydi ama.
Benim kahvem nerede?
Nasıl öyle oldu ya? Ben dikkatli biriydim.
Bu benim kahvem değil mi?
Uykuyu alamadım diye herhalde bugün böyle oldu.
Abi bilmiyorum.
Zıbap da çıktı.
Can abi düşürdü sen kahveyi kanka, onu da şey yaptı.
Biraz döküldü buralara. Burası da kahve kokuyor.
Evet azalmış yani. Bana kahve borçlusun.